Pek çok insan bilinçaltı, bilinçdışı kelimelerini sıklıkla duymuştur. Özellikle son zamanlarda bu kelimelerin sosyal medyada sıklıkla gündeme geldiğini fark ediyorum. Hatta dizilerde bile bu kavramları duymaya başladık. Peki karşımıza sıklıkla çıkan bu kelimelerin gerçekten ne anlama geldiğini biz biliyor muyuz? Bilinçaltı ve bilinçdışı genellikle eş anlamlı gibi kullanılsa da bu iki kavram aslında birbirinden biraz farklıdır. Bilinçaltı kişinin şu anda farkında olmadığı ancak gerektiğinde farkına varabileceği düşünceler, hatıralar ve bilgilerden oluşur. Bu bir nevi hafızanın derinlerinde saklı olan ama istendiğinde erişebilecek bilgi depolarıdır. Mesela şu anda doğum gününü düşünmüyor olabilirsiniz. Ancak biri sorduğunda doğum tarihinizi hemen hatırlarsınız. Bu bilgi bilinçaltınızda duruyordu ve ihtiyaç anında bilince çıktı. Bilinç dışı ise kişinin tamamen farkında olmadığı, bastırılmış duygular, arzular, korkular ve çatışmalardan oluşur. Bu içerikler genellikle doğrudan erişilemez ve bilinçli farkındalıkla ortaya çıkarılamaz olarak görülür. Örneğin Freud'a göre bilinç dışı içerikler rüyalar, dil sürçmeleri ya da istemsiz davranışlarla kendini göstermektedir. Ben ise bugün sizlere Jung'a göre bilinç dışının katmanlarından biri olan kolektif bilinç dışını anlatacağım. Jung'a göre bilinç dışı iki ana katmana ayrılır. Bireysel bilinç dışı ve kolektif bilinç dışı. Bireysel bilinç dışı her bireyin kişisel deneyimlerinden, bastırılmış duygularından ve farkında olmadığı psikolojik süreçlerden oluşur. Bu bilinç dışı katman Freud'un ortaya koyduğu bilinç dışı kavramına benzerdir ve bireyin kişisel hayatını yaşadığı travmalar, bastırılmış arzular ve geçmiş yaşantılarıyla şekillenir. Ancak Jung bu kavramın ötesine geçerek daha geniş ve evrensel bir bilinç dışı yapısının varlığını ortaya koyar ve buna kolektif bilinç dışı der. Jung bu bilinç dışı alanına bireylerin sadece kişisel yaşamlarını değil, aynı zamanda insanlık tarihini, sembollerini ve kültürler arası ortak temaları yansıttığını savunur. Ona göre kolektif bilinç dışı bireyin farkında olmadan etkisi altında olduğu, insan doğasında var olan ortak deneyimlerin bir yansımasıdır. Bireysel bilinç dışının aksine kolektif bilinç dışının her bireyin kendi yaşam deneyimlerine değil, insanlık tarihinin derinliklerinden gelen ortak bir psikolojik yapıya dayandığını öne sürmüştür. Buna göre kolektif bilinç dışı genetik ve kültürel yollarla nesilden nesile aktarılır ve bireylerin düşüncelerini, duygularını ve davranışlarını etkileyen derin bir kaynak olarak görülür. Kolektif bilinç dışı düzey insanların rüyalarında, mitlerde, efsanelerde ve dini sembollerde kendini gösterir.
Bireyin cinsellik, ölüm korkusu, topluluk bilinci gibi evrensel temalar olan ilişkisini de yansıtır. Dolayısıyla insan davranışlarının evrensel boyutlarını anlamak, kültürel ve toplumsal dinamikleri çözümlemek için önemli bir araçtır. İnsanlar diğer hayvanlardan farklı olarak hayatta kalma becerilerini ve deneyimlerini gelecek nesillere aktarma yeteneğine sahiptir. Jung'un bakış açısı hayatta kalmaya yönelik verdiğimiz tepkilerin atalarımızın bilinç dışıyla bize miras kalan unsurlardan kaynaklandığını öne sürer. Ayrıca ona göre kolektif bilinçdışı Freud'un bilinçaltı gibi uykuda olup yalnızca belirli durumlarda harekete geçen bir yapı değildir. Aksine sürekli aktiftir ve sadece olağanüstü durumlarda ya da ihtiyaç halinde değil, günlük yaşantımızda da kararlarımızı ve davranışlarımızı şekillendirir. Jung'un bakış açısındaki kritik öneme sahip nokta bahsettiğim genetik ve kültürel aktarmadır. Çünkü insanların davranış, düşünce ve duygularının sadece çevresel faktörlerden ya da yaşam deneyimlerinden kaynaklanmadığını, aynı zamanda biyolojik bir temele de sahip olduğunu ifade eder. Bu, insanların doğuştan belirli arketiplerle, yani diğer adıyla ilkel imgeler içeren yapılarla dünyaya geldikleri anlamına gelir. Jung'un arketipler teorisi kolektif bilinç dışının anlaşılmasında anahtar bir rol oynar. Arketipler insanlık tarihinde tekrar eden temalar ve sembollerdir. Bu semboller bireyin kişisel deneyimlerinden bağımsız olarak her insanda bulunur. Bu bağlamda günümüzde örnek verecek olursak hızla ilerleyen teknoloji ve tahmin ettiğimizden fazla gelişen yapay zekaya karşı hissettiğimiz gelecek korkusunu örnek gösterebiliriz. Çünkü bu korku kolektif bilinç dışında yer alan kaos ve bilinmeyen güçlerle yüzleşme arketipleriyle bağlantılıdır. Mitolojilerde ve dinlerde sıkça rastlanan kaos yaratıkları doğanın yani çevrenin bilinmezliğine yönelik korkular ya da tanrıların öngörülmez gücü gibi imgeler tarih boyunca bilinmeyene karşı duyulan evrensel korkuyu temsil eder. Bugün yapay zeka veya teknoloji karşısında hissettiğimiz belirsizlik, insanın kolektif bilinç dışında yerleşmiş olan bu derin korkunun modern bir yansımasıdır. Kontrolü kaybetme korkusu modern dünyadaki teknolojik gelişmelerle ilgili görünse de insanlığın evrensel bilinç dışı yapısında yer alan kaos ve güçsüzlük korkusuyla yakından bağlantılıdır. Aslında kolektif bilinç dışı dediğimiz şey kendini en çok rüyalarda gösterir. Örneğin rüyada yılan görmek kişisel korkuların bir yansıması olabileceği gibi aynı zamanda insanlık tarihinde ortak bir korku ve tehdit unsuru olarak da görülen bir arketip olabilir. Yılan insanlık tarihinde çeşitli kültürlerde önemli sembolik anlamlar taşıyan bir figürdür.
Bazı kültürlerde yeniden doğuşu, bilgelik ve dönüşümü simgelerken bazı kültürlerde ise tehdit ve tehlike olarak görülür. Bu yüzden rüyalarda görülen imgeler bireyin kendi iç dünyasındaki çatışmaları anlamasında ve çözümlemesinde yardımcı bir nitelik taşıyabilir. Bu tür imgeler rüyaların sadece bireysel bilinç dışının değil, aynı zamanda kolektif bilinç dışının etkisi altında olduğunu gösterir. Jung, mitolojilerin, destanların, hikayelerin ve dini sembollerin bireylerin ruhsal gelişim sürecinde önemli rol oynadığını savunur. Örneğin mitolojilerde ve destanlarda yer alan kahramanlık öyküleri bireyin kendi hayatındaki zorluklarla nasıl başa çıkacağını belirlemesine rehberlik edebilir. Dolayısıyla Jung'un psikoterapi yaklaşımı bireylerin kendi bilinç dışı içeriklerini keşfetmelerine ve bu içeriklerle yüzleşmelerine yardımcı olmayı ya da bunlardan rehberlik almayı amaçlar. Jung, psikoterapide rüya analizi ve aktif imgeleme tekniklerini kullanarak bireylerin kolektif bilinç dışındaki ilkel imgelerle temas kurmalarını hedeflemiştir. Bu süreç insanların kendi içsel dünyalarını daha derin bir şekilde anlamalarına ve ruhsal dengeye ulaşmalarına katkıda bulunur. Jung'a göre bireyler kendi bilinç dışı içerikleriyle ne kadar yüzleşirlerse kolektif bilinç dışındaki arketip yapıları o kadar iyi anlar ve bu da onların ruhsal gelişmelerine katkı sağlar. Konu hakkında elimden geldiğince sizi aydınlatmaya çalıştım. Burada dikkatinizi çekmek istediğim bir diğer husus son zamanlarda oldukça gündemde olan aile dizimi ve onun sıklıkla karşılaştırıldığı kolektif bilinç dışı arasındaki fark. Öncelikle kolektif bilinç dışı kavramının Jung'a ait ve zihnin bilinç dışı katmanları ile ilgili bir teori olduğunu tekrar hatırlayalım. Aile dizimi ise Bert Hellinger tarafından geliştirilen bir kavramdır. Bu aile sistemleri üzerine yoğunlaşan, bilimsel geçerliliği tartışmalı olan ve çoğunlukla spiritüel veya metafizik unsurlarla birleştirilen olgusal bir yaklaşımdır. Her iki yaklaşım da bireyin kendinin farkında olmadığı bilinç dışı süreçlere dayanır ve hayatındaki tekrar eden örüntüleri çözmeyi hedefler. Ancak kolektif bilinç dışı daha geniş bir insanlık tarihi ve evrensel arketipler düzeyinde çalışırken aile dizimi daha çok ailenin belirli dinamikleri ve geçmişiyle ilgilenir. Bu aradaki farkı izah etmek için size bir örneklendirme yapmak istiyorum. Örneğin annen ve kendi hayatın arasında belirli benzerlikler olduğunu, yani örüntü olduğunu fark ettin. Kolektif bilinç dışı ve arketip perspektifinden değerlendirecek olursak, senin annenle olan ilişkindeki benzerlik sadece aile ilişkilerinden kaynaklı bilinç dışı eğilim değil, insanlık tarihinde kadın ve anne figürüne dair evrensel bir sembol olabilir. Diyelim ki yaşamında sürekli olarak kendini çok korumacı bir tavır içinde buluyorsun. Bu belki de annenden gelen bir koruma mekanizması gibi görünüyor ancak Jung'un arketipler teorisine göre bu korumacı tavır yalnızca annenden aktarılan bir özellik değil, Aynı zamanda kolektif bilinç dışında var olan koruyucu anne arketipinin bir yansıması olabilir. Bu arketip tarih boyunca anne figürlerinin koruyuculuğunu ve bakım verici rolüyle ilişkilendirilir. Yani benzerlik sadece yakın bağlardan değil, evrensel bir yerden gelebilir. Aile dizimi perspektifinde ise fark ettiğin örüntü bir arketip değil de atalarından aktarılan bir ailesel travma ya da düzensizlik olabilir. Aile dizimi bu tür durumlar için ataların arasında düzensiz enerji veya travmanın nasıl aktarıldığını çözmeye odaklanır. Burada korumacı tavrı devralmakla ilgili bireylerin aile sistemlerindeki rolünü, diğer aile üyeleriyle olan bağlantısını ve geçmiş travmaların nasıl bir düzen içinde taşındığını gündeme alır. Kısaca özetlersek Jung'un kolektif bilinçdışı kavramı aileden travma devralmak gibi bir perspektiften değerlendirilmemelidir ve aile dizilimiyle karıştırılmamalıdır. Bunun yerine insanlığın evrensel psikolojik yapısını anlamlandırmaya çalışmak olarak nitelendirmek daha doğru olacaktır. Zeytin Ağacı dizisi bu konulara olan yoğun ilgiyi arttırmış durumda. Dizi Ada, Leyla ve Sevgi isimli üç yakın arkadaşın Ayvalık'a yaptıkları bir seyahati konu alıyor. Kişisel hayatlarında zor bir dönemden geçen bu üç kadın yaşadıkları zorluklara dair yeni bir çözümler arayışındadırlar. Çözümü de bilmedikleri geçmiş deneyimlerle bulmaya çalışıyorlar. Bu yolculuk sırasında kendilerinin farklı versiyonlarıyla karşılaşıp kökenleriyle yüzleşme fırsatı yakalıyorlar. Diziyi izlediyseniz orada aile dizimi çalışmaları yapılırken Jung'a göndermeler yapıldığını gözlemleyebilirsiniz. Fakat bu dizideki durum daha çok spiritüel öğeler içermekte ve bu mistik havayı Jung'un kavramlarıyla meşrulaştırmaya çalışmaktadır. Kolektif bilinç dışının aile dizilimiyle doğrudan bir ilişkisi olmasa da sanki doğrudan bağlantılıymış izlenimi de vermektedir. Benzer şekilde başlangıçta terapötik bir yöntem olarak kullanmak istenen aile dizimi de dizide daha çok ruhani bir yöntem olarak görülüyor. Tıpkı dizideki gibi gerçek hayatta da aile dizimi bazı uygulayıcılar ve terapistler tarafından çeşitli spiritüel ve metafizik unsurlarla harmanlanabiliyor. Elbette bu da yöntemi bilimsel olmaktan uzaklaştırıyor. Örneğin dizide Zaman Bey karakteri bir aile dizimi uygulayıcısından çok spiritüel bir yol gösterici, hatta bir tarikat şeyhi hissi uyandırıyor. Burada önemli bir nokta unutulmamalıdır. Diziler genellikle dramatik ve izleyiciyi etkileyen bir anlatım sunar. Bu nedenle bazı yöntemlerin spiritüel ve mistik bir bağlamda sunulması gerçek terapötik uygulamalarla örtüşmeyebilir. Bazen diziler karmaşık psikolojik kavramları basitleştirebilir.
Bu tarz dizilerde fantastik olaylar da psikolojiyle bağlantılıymış izlenimi yaratıyor. Zeytin Ağacı dizisi bu fantastik olaydan bize örnekler de sunuyor. Örneğin aile dizilimiyle gerçekleştiği iddia edilen birinin bilmediği geçmiş yaşantısını görmesi elbette fantastik bir öğeden başka bir şey değildir. Çünkü bu durumun gerçekleşmesi mümkün değil. Bunun dışında dizinin travmatik olaylara dikkat çekmesini olumlu buluyorum. Sonuç olarak kolektif bilinç dışının anlaşılması insanlık tarihinin derinliklerinde ve kültürel köklerimize dayanan evrensel psikolojik yapıları anlamak için önemli bir araçtır. Jung'un kolektif bilinç dışının insanlık tarihinin ortak deneyimlerini yansıttığı görüşü insanların kendi iç dünyalarını ve davranışları anlamalarına yardımcı olabilir. Ancak bu kavramların doğru bir şekilde anlaşılması önemlidir. Öte yandan aile dizimi gibi yöntemlerin ve kavramların özellikle popüler kültürde, sosyal medyada ve dizilerde nasıl sunulduğu konusunda dikkatli olmak gerekir. Bu yöntemlerin bilimsel geçerliliği ve uygulama biçimleri hakkında gerçekçi bir bakış açısına sahip olmak önemlidir. Bu iki kavramın ayrımını yaparak kavramların bilimsel ve mistik unsurlardan hangilerinin gerçekçi olduğunu ve hangi bağlamda kullanıldığı anlamanıza yardımcı olmak istedim. Umarım sizlerde farkındalık oluşturmuştur. Psikolojik dengenizi sağlamanız dileğiyle kendinize iyi bakın.